Lokal saçımızı, protez saçımızı saçımıza bağlayacağız.
Bantlama sistemi de bitti. Ekrem Kaçar, emeğine sağlık.
Nasıl gözüküyorum? Eskisini gördünüz.
Bu saç Eskişehir'de konuşulur mu? Aha.
Tavsiye ederiz. Özel günlerinizde, e, hiç kullanmasanız bile özel günlerinizde bence gelmelisiniz. Burada böyle güzel bir saç yapabiliriz sizler için. Saçınız yok diye üzülmeyin. Artık biz varız. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Ekrem Kaçar. Bugün ne yapacağız? Bugün lokal protez yapacağız. Lokal protez, saçlarınızı görüyorsunuz. Benim saçlarım döküldü yanlardan. Genetik bir dökülmem var. Saç ekimini düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda düşünüyorum. Saçlarınız bu şekilde döküldüyse ne yapabilirsiniz? Bize ulaşarak protez saç yapabiliriz. Lokal protez veya komple protez yapabiliriz. Bu aşamaların hepsini size detaylı bir şekilde aktaracağım. Arkadaşlar karar verdiniz. Karar verdikten sonra salonumuza geliyorsunuz randevu alarak. Ardından sizin için ölçü alıyoruz. Ölçüyü aldıktan sonra firmaya size özel bir saç e, siparişi geçiyoruz. Ölçü almadan veya bizle görüşmeden kesinlikle ve kesinlikle e, sipariş geçmiyoruz. Çünkü bu ölçü ve saç size özel ve sizin saç yapınız veya rengine göre e, değişiyor. Eskisinden daha iyi olacağını e, umut ediyorum ki genelde böyle oluyor. Birazdan zaten finalde de göreceksiniz nasıl yakıştığını ve ne kadar doğal olduğunu göreceksiniz. Saç olmayan arkadaşlara da buradan tavsiye edebilirsiniz bu videoyu.
Küçük medikal bir, bir protezimiz bu. Medikal yani çok lokal yani ufak ve kellik bölgelerinin ne kadar kapandığını anında birebir yaşayacaksınız.
Arkadaşlar hiç bilmeyenler için protez saçının altında bant var. Bant e, protez saçı e, tutuyor ve e, saç çıkmıyor. Bu şekilde bantımız var. Takılacak olan lokal proteze bu şekil bantlama sistemi yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buranın tamamına yapacağız bu işlemi. Arkadaşlar bantları bu şekilde üste bindirerek e, bu işlemi sağlıyoruz. Evde de rahatlıkla kolaylıkla yapabilirsiniz.
Yani bu.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bant bu, bu şekilde üst üste yapıyoruz. Ee, evde de rahatlıkla yapabilirsiniz bu işlemi. Yani buraya gelip her ay bakım yaptırmanıza gerek yok. Çünkü lokal protez olduğu için e, haftada veya on güne bir bu bantları değiştirmeniz gerekiyor. Normal protezde ayda bir bakımı var. O bakım için gelmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sıralı bir şekilde üst üste protezi bantını tamamlıyoruz. Şimdi bant e, olayı bitti. Şimdi ne yapacağız? Saçı, lokal saçımızı, protez saçımızı saçımıza bağlayacağız.
Başlıyoruz. Şu an bölgemiz çok te- güzel temizlendi, hijyenik. Bantlama sistemi de bitti. Ekrem Kaçar, emeğine sağlık. Geriye doğru yaslanma şansım var mı? Ve lokal protezimiz iki dakika sonra neydi Ekrem? Şimdi ne olacak?
Arkadaşlar.
Görüyorsunuz doğallığını.
Of, çok iyi ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şu an bile
Bu, bu şakak kısımları biliyorsun Türk insanların yüzde sekseni açık. O bölgeyi çok kapatmıyoruz. Daha doğal görüntü olsun diye. Kalın yapılırsa, kapanırsa lokal protezin yapıldığı çok belli oluyor. İstemsiz görüntüler oluyor da iyi durmuyor. Şu an doğallığı yakaladık. Biraz tarayalım ve kesim yapalım. Olur mu?
tarayalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekil. E, şimdi kesimi olacak saçımın e, şekline göre. Gerçekten çok iyi. Eski halimden e, eser yok. Kendimi on sekiz yaşında hissediyorum şu an. Yani şu an ekim düşünmüyorduk zaten saçların tamamı dökülene kadar. Bununla belki bir sene, belki iki sene, belki daha fazla on sekiz yaşındaki saçlarım gibi kullanacağım artık.
Yapıştıralım.
Şu an kesim işlemine geçeceğiz.
Öndeki doğallığı gösterelim şöyle. Bunu keselim artık, olur mu?
Keselim.
Yumuşak kesim yapmak için. Tarama şekliniz nasıl?
Sağa doğru tarıyorum.
Sağa doğru, tamam.
Rahatsız etmiyor bu arada arkadaşlar. İlk defa yaptıracaklar için bant, ben şimdi hiç yaptırmadım, hep yaptık. İlk defa kendime uyguluyorum. Şöyle hiç rahatsız etmiyor. Yani varla yok arasında ama bir on gün on beş gün ben benim buna alışmam lazım. Yani banta. Hiç rahatsız etmiyor. Biraz kafayı ge-, germe de yok aslında ya.
Şu an medikal bant olduğu için deriyle uyum sağlıyor direkt otomatik.
Protez saçın kalitesi kadar da kesen kişinin de kesimi çok önemli arkadaşlar. Yani uzman kişilerden bilgi alın, yaptırın. Herkese protez yaptırmayın. Afyon'dan Ekol Kuaför, Konya'dan Ali Yıldız, Eskişehir'den Ekrem Kaçar. Siz gelemiyorsanız biz gelelim.
Bizim gelmemiz size biraz maliyetli olur ama. <laughs>
<laughs> Bugün Çorum'dan biri aradı. Ben dedi gelemiyorum dedi. Tamam ben geleyim abi dedim. Dedim otuza gelirim dedim. Ne yapıyorsun dedi. Abi dükkanı bırakıyorum dedim. Onun gibi. <laughs>
Onun gibi. Arkadaşlar şu an yaptığımız işlem nokta kesim tekniği değil. Şu an e, ara makasıyla, efile makasıyla saçı, protez saçı yüzde otuz fazla olduğu için hafifletiyoruz. Hafifletmemizin sebebi doğal bir görünüm kazanmak için e, bu işlemi yapıyoruz. Yani kendi saçınızla sonradan takılan protez saçın e, arasında fark olmaması için bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Görüyorsunuz zaten çok doğal duruyor. Şu an kaydırma tekniğiyle efile makasını kullanıyoruz. Buradaki amacımız doğal gözükmesi ki görüyorsunuz çok doğal. Yani özel günlerinizde de kullanabilirsiniz bunu. Yani kullanmak istemiyorsanız, saçlarınızın yanları açıldıysa, bir genetik dökülmeniz varsa e, özel gününüzde yaptırabilirsiniz.
Evet Ekrem Bey, nasıl oldunuz? Ufak bir dokunuşlarımız kaldı son hallerimiz.
<clears throat> Gayet gayet iyi.
Şu bölgeden gösterelim hafiften. Pardon, çok özür. Dönmüyor. Dolaba takıldı. Tamam, dönmesin. Biz böyle.
Güzel ve
Finallerimiz arkadaşlar.
sade.
Çok mükemmel bir renk tonu.
Doğal oldu arkadaşlar.
Ekrem'in gözlerini ön plana çıkardı.
Nasıl gözüküyorum? Eskisini gördünüz.
Bu saç Eskişehir'de konuşulur mu?
Yenisi bu arkadaşlar.
Şuradaki yoğunluğumuzu alsak.
Sanki on yediye mi düştüm? on altıya mı düştüm? <laughs>
on üç.
on üç.
Ekrem burayı kesmeyeceğim. Burayı kapatayım. Onu wax'la yoğunluğumu bastır tamam.
Kesme abi, kesme, dursun. Aynen abi. Dursun abi o.
Bozacak yoksa kısalırsa.
Evet arkadaşlar, eski halimden daha güzel ve çok doğal duruyor.
Cool'un model oldum ya.
Saçınız yok diye üzülmeyin. Artık biz varız. Bizim olduğumuz her yer saçtır. Doğru muyum Ali Bey?
Okey. Doğrudur efendim. Ve fönden sonra görüşelim, olur mu? Çok mükemmel bir tarzımız oldu.
Fönden sonra görüşürüz.
Fönü yapalım. Ekrem'in son finalini bekliyorum.
Evet arkadaşlar, final etabındayız. Görüyorsunuz saç orijinal görüntüye sahip oldu. Yani e, hiçbir belirti yok. Böyle sonradan yapılma gibi. Diğer kendi saçımla e, birleşse lokal protez. Kendi saçım gibi artık kullanacağım. Önümde hiçbir açıklık yok.
İlk başta gördüğünüz gibi yanlarıma çıktı. Önde saç yoktu. E, lokal protezle şu an gerçekten on sekiz yaşındaki halime döndüm. Çok mutluyum. Saçınız dökülüyorsa, döküldüyse, dökülmeye devam ediyorsa lokal protezi sizlere de tavsiye ediyorum. Saçlarımız e, doğal. E, o yüzden özel günlerinizde e, fark yaratmak istiyorsanız sevdiklerinize veya e, eşinize, dostunuza kesinlikle ve kesinlikle protez, lokal protez tavsiye ederim. Ben kendime şahsen kullandım. Çok mutluyum şu an. Kendime on sekiz yaşındaki e, halimi hatırladım ve kullanmaya devam edeceğim. Ve hepinize de şiddetle tavsiye ediyorum. Detaylı bilgi için mesaj atabilir, e, Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Eskişehir, Afyon, Konya fark etmez. üç ilde e, hizmet sağlamaktayız. Kendinize çok iyi bakın.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.